Türk kalacak! Marmara Türk'ün Türk kalacak! Marmara Türk'ün
Ecdadımızın kanlarıyla rengini verdiği şanlı bayrağımız provokasyon aracı olarak görülerek dalgalanması engellenmeye çalışılmaktadır. Ülkemiz böyle kritik bir zamandan geçerken maalesef eğitim ve gelişme için kurulan üniversitelerimiz adeta terör örgütü kampları haline gelmiş. Vatan hainlerinin hakim olamadığı yerlerde ise büyük bir girişim başlamıştır. Marmara Üniversitesi'nde de yapılmak istenen tam olarak budur. Ne yazık ki üniversite yönetimimiz nasıl daha iyi eğitim verebileceğini düşünmek yerine bu okulda milliyetçi öğrencileri nasıl sindirebiliriz ve susturabilirizin derdine düşmüştür.
İntikam, intikam! Diş diş, kara kar! İntikam, intikam! Ferman, başbuğ, fakülteler bizimdir! Ferman, başbuğ, fakülteler bizimdir! Varlığına!
Birliğine!
Birliğine!
Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Millete! Millete! Bayrağa! Bayrağa! Ve silaha yemin olsun! Ve silaha yemin olsun!